Paraya ihtiyacım var. Ama hiç param yok. Ne yapsam şimdi? En iyisi bir evi soyayım. Bir ev soymam lazım. Ama çalışamam. Çalışacak vaktim yok. Bana acilen para lazım. O yüzden bir evi soymak zorundayım. Hangi evi soysam acaba? Burası fakir bir eve benziyor. Zengin bir ev soymam lazım. Burası bayağı güzelmiş. Şurası da güzel aslında. Ulan buradaki tüm evler güzel. Şuraya baksanıza. Hangi evi soysam acaba? Ben en iyisi bu evi soyayım. Acaba adam içeride mi? İçeride kimse yok gibi gözüküyor da. Ben emin olmak için şu zile basıp kaçayım. Bakayım kapıyı kimse açacak mı? Kaç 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 kaç. Tamam. Bekleyin burada bakayım kapıyı açan olacak mı?
He? Kim geldi ya bu saatte? Dur bir bakayım. Allah Allah. Etrafta da kimse yok. Kim geldi ki? Neyse. Yanlışlıkla bastılar ya da çocuklar basmıştır. Ben şu depodaki düzenlemelere devam edeyim de. Sonra dışarıda birkaç işim kaldı. Onları hallederim. Evet. Altınlarım burada. Güvendeler. Tamamdır. Neyse dışarıdaki işimi halletmeye gideyim.
Ben bu oyuna bir tane beslesem bunların
Sonra eve geri dönerim. Şöyle kapıyı da kapatalım.
Aha, adam evden gitti. Ulan evde bayağı güzel bir eve benziyor. Ben bugün burada büyük bir vurgun yapacağım. Tamam, hazır adam gitmişken hemen şu eve gireyim. Bakayım. Başka kimse yok. Evet. Oo, elmas kazma, kürek, balta. Televizyona bak lan. Aha. He? Lan bu sandıkta bir şey yok. Buralarda da bir şey yok. Ben ne çalacağım bu evden? Allah kahretsin. Olamaz. Lan bu adam fakirmiş. Bakayım geliyor mu? Aha. Üst kat. Şuradan üst kata çıkayım.
Yatsan aslandan evden tilki daha iyiymiş.
Hı? Vay canına. Bloklar, madenler, setler, kılıçlar, yemekler, bir sürü sandık var. Dur şuradan bakayım. Oo. <laughs> Vay canına.
Kızım o deli.
Bu adam tam bir zengin. Şuna baksanıza.
Enişten git
Bir sürü de seti var. Burada ne varmış? Kılıç.
Nereden geri versene.
Ulan benim taş kılıcım bile yok. Adamın bir sürü elmas kılıcı var. Yemekler. <laughs> Altın elmalar. Bir sürü yemek, bir sürü.
Gel böyle gel kocaman.
Silahlar. Mermiler. Oha! Şu silahlara bakın. Bir sürü silah var, bir sürü. Mermiler de var. Altın. <laughs> Ben hayatımda bu kadar zengin birisi görmemiştim daha önce.
Onu döverim onu.
İksirleri de var.
Silahını
Bir sürü şey var ya.
Bak sen burada.
Ben şimdi bunların hepsini nasıl alacağım? Ama hepsini alamam. Yani sonuçta adam eve hırsız girdiğini anlamaması lazım. O yüzden hepsini almayacağım.
Dört buçuk saat bir buçukta gidecekler.
Şimdilik bana yetecek kadarını alacağım. Şöyle şunları... Tamam, bu kadar yeter. Buradan da biraz alayım. Her gün gelip soyarım ya ben bu evi. Şuraya baksanıza. <laughs> Tamam, şuradan birkaç tane de altın elma alalım. Şuradan da biraz altın alalım. Şuradan da. Tamamdır, bu kadar yeter. Hemen çıkayım evden.
Aynen, ben de bunu aldık biz ondan kendini veriyor.
Bakayım etrafta kimse var mı? Etrafta kimse yok gibi. Evet, hemen çıkıp gideyim. Koş koş koş. <laughs>
Gördüm iyisini çıkarıp.
Bunlar bana ömür boyu belki yeter be.
Ondan sonra
Adamın o kadar çok eşyası vardı ki.
Evet, eksik olan telefonu da aldım. Artık telefonum da var. Eve doğru gidebilirim. Telefonumu da sandıkların içine koyayım da. Her an her şey olabilir, lazım olabilir.
Gel abi gel. Bugün mesai kalmadı daha.
İşte evim burası. Canım evim benim ya. Ne kadar da güzel.
Emre.
Şöyle evimize doğru girelim.
Değil mi? Yok atlasın sonundan gidecek. Çıkıyor size.
Tamamdır. Şu telefonu da sandığa koyayım da. Belki lazım olur.
Yemek hazır.
Şuraya koyalım.
Vay saniyelerinizi alın.
He? Sanki burada iki tane altın eksik.
Ha bak.
Burada da eksik. Ben buraları doldurmuştum ya. Nasıl olur bu? Burada da altın elma eksik.
Ha?
Allah kahretsin. Elmaslar. Buradakilerin hepsi tamam. Buradakilerin de. Buradaki elmaslar da yok. Lan eve yoksa hırsız mı girdi? Setlerim duruyor. Kesin hırsız girdi eve, kesin. Polisi mi arasam acaba? Ama polis bana inanmaz ki. Kanıtlayamam sonuçta eve hırsız girdiğini. Ulan pis hırsız. Elmaslarım.
bir, iki, üç, dört, beş tane elmasımı çalmış. Bir sürü de altınımı çalmış. Ulan hırsız. Ben şimdi ne yapacağım? En iyisi ben polisi arayayım. Evet çalıyor.
Alo, Minecraft Polis Merkezi, buyurun.
Alo polis bey, acilen gelin. Evime hırsız girdi.
Nerede oturuyorsunuz beyefendi? Hemen yanınıza gelelim.
Minecraft şehrinde oturuyorum. Numara üçte. Lütfen polis bey, lütfen acele edin. Hırsız bir sürü elmasımı çalmış. Lütfen.
Tamam beyefendi, hemen oraya doğru geliyoruz. Siz hiç merak etmeyin. Yakalayacağız o hırsızı.
Tamam polis bey, bekliyorum. Öf öf. Allah kahretsin ya. Eğer şimdiden önlemimi almazsam bu hırsız daha evimi soymaya devam eder. Bu yüzden polisi aradım. Tamam az elmasımı çalmış olabilir, daha bende çok var ama şimdiden önlem almam lazım. Yoksa bu hırsız benim evime daha girmeye devam eder. Hadi polis hadi, nerede kaldın?
Hemen şu evine hırsız giren kişinin evine doğru gideyim. Ulan yazık ya, millet onca yıllar çalışıp biriktiriyor, kazanıyor. Hırsızlar da geliyor, o emeklerini çalıyor. Yazıklar olsun pis hırsızlar. Bir bitmediniz ya. Numara üç dedi. Numara üç sanırım şu ev. Gidip bir bakayım. Şurası da olabilir. No üç. Evet, No üç burası. Zili çalalım. Bayım polis, açın kapıyı.
Aha polis geldi. Geldim polis bey, geldim. Evet. Polis bey gelin içeri. Çabuk polis bey, evime hırsız girmiş.
Tamam beyefendi, sakin olun. Şimdi hırsız sizin neyinizi çalmış? Bana hemen söyleyin.
Polis bey, hırsız benim elmaslarımı, altınlarımı, birkaç tane de altın elmamı çalmış. Ne olursunuz bulun onu. Yani tamam az bir şey çalmış ama ben şu anda bir şey yapmazsam bu hırsız çalmaya devam edecek.
Doğru söylüyorsunuz beyefendi. Beni arayarak iyi yaptınız. Polisin bu olaya el atması lazım. Yoksa hırsız siz bir şey demediğiniz sürece yapmaya devam eder. Şimdi hırsızı gördünüz mü daha önceden?
Hayır polis bey, görmedim. Ben dışarı telefon almaya gitmiştim. O sırada herhalde evime girdi. Hatta sabah şey oldu. Birisi zilime basıp kaçtı. Büyük ihtimal o hırsızdı.
Evet beyefendi, hırsızların yeni taktikleri bu. Zile basıp kaçarlar. Eğer ki kapıyı birisi açarsa o eve girmezler. Ama eğer ki kapıyı kimse açmazsa O evde kimse olmadığını anlarlar ve o eve hırsız olarak girerler. İşte hırsızların taktiği bu. Birkaç tane daha taktikleri var aslında. Mesela cam falan kırıyorlar. Eğer ki cam kırılınca ev sahibi dışarı çıkmazsa demek ki o evde kimse yok deyip içeri giriyorlar. Ama eğer ki ev sahibi dışarı çıkarsa o eve hırsız olarak girmiyorlar. İşte hırsızlar çok çakal ya. Böyle hain tuzaklara düşmemek lazım. Neyse beyefendi, ben o hırsızı yakalayacağım. Sizin de elmaslarınızı geri getireceğim. Siz hiç merak etmeyin. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz polis bey. Gel bakalım buraya çakal hırsız. Bakalım bu çakallık yapan hırsızı yakalayabilecek miyim? Kesin birkaç tane daha evi soyacak o.
Oradan
Hırsızlık yapmak çok kolaylarına gidiyor. Gidip çalışsa ya. Çalışan adamların hakkını yiyorsun. Terbiyesiz hırsız.